Domingo'nun devasa stadı taraftarlarla tamamen dolu bir halde ve takımları için hiç durmadan tezahürat yapıyorlar. Tsubasa takımını yeni bir zafere taşımaya kararlı.
Pepe!
Tsubasa'ya pas. Tsubasa hızla rakip kaleye yöneldi.
Güzel pas. Pepe daima istediğim yerlerde pas veriyor. Gerçekten çok tecrübeli bir oyuncu.
Tsubasa şimdi de şut çekmeye hazırlanıyor. Ve şut geliyor.
İkili oyunların ne kadar önemli olduğunu ulusal şampiyonaya gitmeden önce Nankatsu takımında öğrenmiştim.
Hey! Hey! Tsubasa! Koş Tsubasa! Hadi Tsubasa! Hadi! Yapabilirsin!
Maçın ikinci yarısında hala golsüz bir eşitlik vardı.
Kaptan Tsubasa'nın doğuşu.
Taki koş! Acele et! Hayır olamaz.
Kisugi, ben boştayım, pas ver.
Kisugi.
Kazanmak için Nankatsu oyuncularına ihtiyacımız yok ki.
Evet yok. Onlara Shutetsu takımının nasıl bir şampiyon olduğunu göstermeliyiz arkadaşlar.
Neden böyle garip davranıyorlar?
Bu önemli bir maç. Neden böyle yapıyorlar bilmiyorum.
Böyle devam ederlerse işimiz çok zor demektir.
Zamanımız daralıyor. Daha ilk maçta bocalıyoruz, öyle değil mi?
Bunların nesi var böyle anlamıyorum.
Kisugi, pas ver.
Buraya.
Hayır.
Neden pas vermiyorlar? Birlikte oynamak istemiyorlar. Ama bu şekilde kazanamayız.
Kisugi pas ver.
Hala anlamadılar değil mi?
Bu maçı mutlaka kazanmalıyız. Pekala. Ah! Maçı hala kazanabiliriz.
Hazır olun.
Şut çekecek.
Evet.
Harika! Gol attı!
Gol oldu. Gol oldu. Gol!
Ha?
Çok zor bir maçtı Tsubasa.
Evet öyleydi.
Bazen yabancı oyuncularla oynamak çok zordur.
Öyle mi?
Topu takım arkadaşından alıp gol attın. Bu hoşuna gitmemiş olabilir ama diğer takımın hiç beklemediği bir hareketti. Ve iki tarafta gol atamıyorken yapılabilecek en güzel şey oydu. Sonuçta siz kazandınız.
Biz kazandık ama nedense takım olamıyoruz Roberto.
Hı?
Yani Nankatsu bu şekilde devam ederse kazanamaz.
Haklısın. Ama size bu konuda yardım edemem Tsubasa.
Ne?
Bir takım böyle sıkıntıları kendi içinde çözmeli.
Öyle mi?
Hı hı.
<sighs>
Canın neden sıkkın Tsubasa?
Bugünkü maçı düşünüyorum. Diğer maçlarda da bu şekilde oynarsak kazanmamız mümkün değil Wakabayashi.
Evet, çok haklısın. Kisugi, Izawa ve diğerleri geçen sene ulusal turnuvaya katıldıkları için çok böbürleniyorlar. Sen ve Misaki olmadan da kazanabileceklerini düşünüyorlar.
Ama...
Tsubasa, merak etme. Sen sadece oyununu oyna yeter.
Ne?
Evet, haklısın. Size henüz güvenmiyorlar. Bu sorunun ben de farkındayım. Söz veriyorum, bununla ilgileneceğim. Eğer birbirimize güvenirsek o zaman gerçek bir takım gibi hareket edebiliriz. Her şey çok daha kolay olur Tsubasa.
Hı hı.
Kaptan!
Susun ve sadece emirlerimi uygulayın.
Nasıl yani? Topu Tsubasa'ya mı vermemizi istiyorsunuz? Ama nasıl olur? O bizimle kaç maç yaptı ki?
Bu kaptanınızın emridir. Bana karşı çıkamazsınız, tamam mı? Tsubasa tecrübeli olmayabilir, evet. Ama hisleri çok güçlü olan bir oyuncu. Sizin vazifeniz ona maç sırasında destek olmak.
Maçta ona destek mi olacağız?
Evet, doğru. Siz ulusal şampiyonada oynadınız. Bunu yapabileceğinizi biliyorum. Size güveniyorum çocuklar.
Evet, sanırım.
Tekrar ediyorum. Topu Tsubasa'ya vereceksiniz. Bu kaptanınızın emridir. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Anlaşıldı.
Kisugi, bu taraftayım.
Kisugi pas ver.
Ha. Kisugi, hazır ol.
Ne? Ben mi?
Geliyor.
Kisugi hücum yap.
Neler oluyor? Topu Tsubasa'ya vereceğimizi sanıyordum.
Kisugi, Misaki boşta bekliyor, ona ver.
Kisugi!
Güzel pastı.
Yakala!
Yetiştim!
Evet! <laughs> İşte bu.
Sadece kaptanın söylediği gibi topu Tsubasa'ya verdim ve gol attık.
Artık Tsubasa'nın pasını aldığımda ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum.
Topu Tsubasa'ya vermek hiç de kötü bir fikir değilmiş.
Wakabayashi haklıydı. Ben sadece kendi oyunuma odaklanmak zorundayım. Ah! Evet!
Tsubasa sayesinde hem oynuyor hem de eğleniyoruz. Öyle değil mi Taki?
Çok doğru.
Heh, bunların hepsi büyümemiş çocuk gibiler.
Görünüşe bakılırsa finalde nasıl oynayacaklarını anlamaya başladılar.
Güzel, koşun şimdi hadi.
Çok güzel arkadaşlar. Böyle oynamaya devam edin ve kazanın.
Ve işte final maçı Masaru. Peki söylesene, acaba Shimada kulübü iyi bir takım mıdır?
Aslına bakarsan Sane'ye oyuncuları çok da iyi görünmüyor.
O zaman kolay kazanacağız demek.
Hayır Sane'ye pek sayılmaz.
Ha?
Shimada kulübünün harika bir savunması var. Gole kontra ataklarla ulaşıyorlar. Onları kesinlikle hafife alamayız.
Mesele olmayacaktır, merak etme. Nankatsu kulübü kalede Wakabayashi ile birlikte büyük bir takım. Biz kazanacağız Masaru.
Umarım öyle olur.
Üçümüz topun peşinden gideceğiz. Diğerleri hücum oyuncularını tutacak. Anladınız mı beni?
Anlaşıldı. Peşimi bırakmıyorlar. Misaki'ye de Tsubasa'ya da pas veremiyorum.
Hadi topu ileri gönder.
Ha?
Kontra atağa dikkat edin.
Şut çekebilirler. İçeri girmelerine izin vermeyin.
Wakabayashi, iyi misin?
Olamaz. Wakabayashi.
Durum iyi görünmüyor. Morisaki sen giriyorsun.
Tamam. Nasılsın Wakabayashi?
Üzgünüm Wakabayashi.
Önemli değil.
Topu ona bırakmalıydım.
Kaptan Wakabayashi oyundan alındı. Artık işleri daha zor.
Wakabayashi, senin boşluğunu dolduracağız. Aa! Pekala Wakabayashi, bu hatamı telafi edeceğim.
Kendini fazla zorlama Ishizaki. Sakin ol ve hücum oyna.
Top bende, bende.
Olamaz, baskı yapın.
Takasugi! Yaklaşmasına izin verme onun!
Olamaz.
Yakaladıkları ilk fırsatı gole dönüştürdüler.
Tsubasa!
Shimada savunması gerçekten çok iyi çalışıyor.
İlk yarının bitmesine çok az zaman kaldı. Gol atmak zorundayız. Şimdi. Hadi. Hayır. Ha?
Üzgünüm koç. İkinci yarıda ben oynamasam daha iyi olacak.
Ne diyorsun sen?
Ishizaki, neler oluyor? Neden?
Bu benim kabahatim. Hücum yapmaya çalışırken Wakabayashi'yi sakatladım ve takımın gol yemesine sebep oldum. Hiçbir işe yaramıyorum ben. Bu yüzden çıkmak istiyorum.
Hayır, bu doğru değil.
Evet doğru. Ben sizi yavaşlatmaktan başka bir işe yaramıyorum Tsubasa.
Ishizaki, hislerini anlıyorum ama oynamak zorundasın.
Koç.
Bakın çocuklar, birlikte oynayacak ve Wakabayashi için ulusal şampiyonaya gideceksiniz. Sizlere söyleyebileceğim tek şey bu. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı koç.
Ne dersin koç? Sence bizim çocuklar bunu yapabilecek mi?
Hı hı, evet. Koçun talimatları oyunculara ancak moral verebilir. Oyuncular inançlı olmalı ve ellerinden geleni yapmalı. Eğer bunu yapamazlarsa ulusal şampiyonayı da kazanamazlar.
Nankatsu takımı ulusal kupayı almak zorunda. Bu maçı kazanamazsak ulusal şampiyonaya gidemeyiz. İyi savunma yapmalı ve başka gol yememeliyiz.
Tsubasa, ne yapıyorsun sen?
Tsubasa neden yerini değiştirdi anlamadım.
Sanırım santrfor olarak oynayacak.
Tsubasa, ne yapıyorsun?
Bu maçı sadece hücum ya da savunma yaparak alamayız. Topu çok iyi takip etmeli ve ne olursa olsun bir fırsat yakalamalıyım. Pekala, başlayalım.
Şut çekebilir.
İşte bir fırsat. Koşun. Ha?
Şu anda herkes hareket halinde. Ani bir hücum başlatabilirim demek. Pekala, hadi hücum yapalım. Boşluğu gördüm. Yakala Kisugi, geliyor. Ah! Hadi Kisugi, pas ver.
Aferin sana Tsubasa. Oyunu çok iyi yönetiyorsun.
Tsubasa!
Ah! İşte bu. <laughs> Başardık.
Tsubasa, sorumluluk artık sende.
Çok güzel Tsubasa. Tam bir takım lideri gibi oynuyorsun. Kaptan Tsubasa takımını büyük başarılara götürebilir.
Geri pas, hadi geri pas. Ah! Evet.
Tsubasa çok iyi oynuyor. Görüyorsun, artık bizi tutamıyorlar.
Evet, çok doğru.
Tsubasa çok özel bir yetenek. Wakabayashi'nin yokluğunda takımın bütün sorumluluğunu sırtladı.
Ah! Başardık. <laughs>
Arkadaşlar, Nankatsu Kulübü beklediğimden de iyi çıktı.
Final maçını kazandık Wakabayashi.
Evet, çok güzel bir maçtı Tsubasa.
Şimdi ulusal şampiyonaya gidiyoruz artık.
Tsubasa, senden benim için yapmanı isteyeceğim bir şey var.
Söylemen yeter. Seni dinliyorum.
Ne yazık ki bacağımın durumunu sen de görüyorsun.
Wakabayashi.
Ne? Hayır. Kaptan?
Doktor görünceye kadar emin olamam. Ama ulusal şampiyonada oynayabileceğimi hiç sanmıyorum doğrusu.
Ah, bu olamaz.
İyileşip en kısa sürede size katılmaya çalışacağım. Bunun için elimden geleni yapacağım. Ama o zamana kadar sizin kazanmanızı istiyorum. Anlaşıldı mı?
Evet.
Bir şey daha var Tsubasa.
Senden bunu almanı istiyorum. Bunu hak ettin.
Ama Wakabayashi.
Maçı büyük bir dikkatle seyrettim Tsubasa. Nankatsu takımını yönetebilecek tek kişi sensin. Bunu al ve Nankatsu'yu ulusal şampiyonaya götür. Bunu benim için yapmalısın Tsubasa.
Anlaştık Wakabayashi. Kaptan olacağım. Teşekkür ederim Wakabayashi. Ama sen de söz ver. Hemen iyileşeceksin ve en kısa sürede aramıza geri döneceksin. Anlaştık mı?
Çok güzel. O halde yeni kaptanımız Tsubasa. Ulusal şampiyonayı kazanacağız.
Evet!
Sakın kaybetme Tsubasa. Kojiro Hyuga ile oynamayı her şeyden çok istiyorum.